Ben hep yalnızlığımla birlikteyim, sağ olsun beni hiç yalnız bırakmadı demiş Hasan Çep. Neredeyse hepimiz Ay yüzeyine ilk insanlı iniş yapan uzay aracının Apollo on bir olduğunu biliriz. Hatta çoğumuz Neil Armstrong ve Buzz Aldrin'in Ay'da yürüyen ilk insanlar olduklarını da bilir. Ama kimse Michael Collins'in varlığından haberdar değildir. Michael Collins bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ay'a ulaşan Apollo on birin üç kişilik mürettebatından biriydi. Yani Ay'a ilk adım atan astronotlarla beraberdi. Diğer iki astronot Ay yüzeyinde adımlar atarlarken o Apollo on birin içinde Ay yörüngesinde turlamakla görevliydi. Araç Ay'ın dünyaya bakmayan karanlık yüzüne geçtiği zaman radyo sinyalleri Ay tarafından engellenmiş ve Michael Collins'in dünya ile tüm bağlantıları kesilmişti. Ay yüzeyindeki meslektaşlarıyla da herhangi bir bağlantısı kalmayan Michael Collins, Ay'ın dünyadan görülmeyen arka yüzünde geçirdiği kırk sekiz dakika boyunca en yalnız anları yaşadı. Ve insanlık tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir şekilde dünyadan en uzak mesafede bulunan kişi oldu. Biz Ay'ı dünyaya hep çok yakınmış gibi gördük. Çünkü çizimlerde yakınmış gibi göstermek kolaydır. Ama aslında dünya ile Ay arasındaki mesafe düşündüğümüzden daha fazladır. Her ne kadar insanoğlu en fazla Ay'da yürümüş olsa da NASA tarafından bin dokuz yüz yetmiş yedide fırlatılan insansız uzay aracı Voyager bir, Satürn ve Jüpiter'e gitmeyi başarmıştı. Her geçen saniye dünyadan yaklaşık on yedi kilometre uzaklaşan Voyager bir, dünyadan en uzakta bulunan insan yapımı bir uzay sondasıdır. NASA bu aracın içine altın bir plak yerleştirmiş ve bu plağa uzaylıların bulması niyetiyle insanlık hakkında bilgiler içeren sesler ve görüntüler koymuştu. Ayrıca bir şarkı insanoğlunun yalnızlık duygusunu temsil etmesi için özellikle seçilmişti. Şarkı görme engelli Willie Johnson'ındır ve ismi Dark Was the Night, Cold Was the Ground olan şarkı sözlerden değil mırıldanmalardan oluşur. Üvey annesinin yüzüne süt kostik atmasıyla yedi yaşında kör olan Willie Johnson fakirlik içinde yaşamış ve sıtma hastalığından dolayı ölmüştü. Ama şimdi onun şarkısı güneş sisteminin dışında bizi, insanoğlunun yalnızlık duygusunu temsil etmektedir.
Mm, mm, oh, oh, well.